Güneşte fazla yormak istemiyorum. Bilal Hocam harika tarihi anlattı. Tarihten bahsetti. Sadece onun konuşmalarına bir iki tane not eklemek istiyorum. Birincisi, Baltacı Mehmet Paşa Osmancık'tan aşkıyla ayrılmış. Bugün işte gene Bilal Çevrim, Celal Bey ve bunun gibi birçok kurumumuzda destekleyen kişiler sayesinde aşkı sonuca varmıştır. Onun için hepsine teşekkür ediyorum. İkincisi, ben bir tarihçi değilim ama Baltacı Mehmet Katerina ile alakalı 8 aylık bir çalışma sonucunda bu eserin yazılmasını düşündüm. Kaleme aldım, Celal Bey'e sundum. Celal Bey de projeyi onayladı ve 120 kişilik bir ekibiyle bunu sahneye koydu. Şimdi bundan sonrası kısmı şu, aslında aklıma gelen, tabii ki burada bir anıt mezar yapıldı. Biliyorsunuz 4. Mehmet zamanında Limni Adası 1600'lü yıllarda keşfedilmişti, alınmıştı. Bunun Limni Adası'nda getirilmeli mi, getirilmemeli? Ben şimdi şunu düşünüyorum. Sanıyorum Limni Adası'nda kalmalı diye düşünüyorum. Çünkü o topraklar da bizimdi. Tekrardan bizim olabilir. Yani biraz beklememiz lazım. Onun dışında son nokta olarak da Paşa'ya hepimizin bir teşekkür borcu var. Ona buradan teşekkür etmemiz lazım. Ama en önemlisi Avrupa'nın teşekkür etmesi lazım. Çünkü biliyorsunuz 1711 yılında saray dedikoduları yüzünden Baltacı Mehmet kötülenmiş ve bunu Avrupa'nın Siyonist güçleri yapmıştır. Bu bilinmeyen bir gerçektir. Oyunda bu çok güzel bir şekilde anlatılıyor. Bu Siyonist güçler Baltacı Mehmet'i oradan almalarının sebebi şudur. Eğer Baltacı Mehmet orada kalsaydı Rusya daha çok sıkıntıya girecekti. Avrupa'ya yönelebilecekti. Düşünceleri buydu ki Baltacı'nın böyle bir düşüncesi yoktu. Baltacı Mehmet bugün Avrupa'nın sınırlarını koruyan muzaffer bir komutandır. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz de Sayın Türker Kurugül'e teşekkür ediyor ve şimdi